Her gün kazandığınız şeye yeni bir şey ilave etmek suretiyle ancak kazancı koruyabilirsiniz. Bir yerde o kazanca, dünkü kazanca, evvelki gün kazanca bir şey ilave etmediğiniz takdirde o kendi kendine erir gider. Düşünce hayatımız adına da bu böyledir. İnanç hayatımız adına da böyledir. Gayret hayatımız adına da böyledir. Hiç doyma bilmeyen, bıkma bilmeyen, usanma bilmeyen bir helmin mezit yolcusu gibi sürekli nâmütenahi istikametinde yolculuk nâmütenahidir deyip hiçbir durakta durmama, hiçbir şeyle yetinmeme, hep hareket halinde bulunma, hep hareket halinde ama iyi şeylerle meşgul olma. Her meseleyi Allah'a ve Peygamber'e bağlı götürme sallallahu aleyhi ve sellem. İşin ruhu odur. İsterseniz şahsi hayatınız adına onu mamur kılma, ister çevrenizi mamur kılma, ister mensup olduğunuz milleti mamur kılma, onu umran hayatına ulaştırma, ulaştırabilme. Bunları onlarla irtibatlandırdığınız zaman, Allah'la ve peygamberiyle irtibatlandırdığınız zaman işe ruhunu kazandırmış olursunuz. O işi canlı götürme imkanı olur. Fakat o mevzuda doyma bilmeyen bir arzu, sürekli hareket içinde olma, sürekli meşgul olma, sürekli bir iş peşinde bulunma. Daha yok mu? Dünyada yapacak şey kalmasa, fezalarda bir şey yapmaya talip olma. Acaba yıldızlarda yapacağımız bir şey var mı? Manevi, kalbi ve ruhi hayatımız, sırrı hayatımız itibariyle münasebetlerimizi mertebe mertebe hep Allah istikametinde götürürken, beri tarafta da insanlık adına sürekli hareket halinde bulunma. Durduğumuz zaman düşeriz bu. Atalet kanunu vardır fizikte. Cisimlerde esasen durma ve düşme bir esastır. Hareket eden şeyler düşmez. Belli bir cazibeye kapılır, bir yere çarparlar. Hiç durmamak lazım, sürekli hareket halinde olmak lazım. Hazreti Şafii'nin dediği gibi, sen şayet bir şeyle, iyi bir şeyle, kalbini ve ruhunu tatmin edecek bir şeyle, kendi kalbine ve ruhuna göre dünyayı mamur edecek bir şeyle meşgul olmazsan, Şeytan seninle meşgul olur. Şeytanın seninle meşgul olmasından sıyrılmanın yolu, zat-ı üluhiyete ait, yüksek mefkurelere ait, gaye-i hayallere ait, engin ideallere ait meşguliyete bağlıdır. Öyle yüksek gaye hayallerin yoksa, meşguliyetlerin yoksa, şeytanın seninle meşgul olmasından sıyrılamazsın. Tutar sendeki hübbücah hissini tetikler. Bütün dünyayı böyle senin olması istikametinde bir yönüyle, bütün dünya senin olsun hep öyle arzu eder. Tûl-ü emeli tetikler burada. Buhemliği tetikler, şehvat-ı nefsaniyeyi tetikler. Sanki insanlık için olmazsa olmaz şeylermiş gibi öyle şeyleri tetikler ki hiç farkına varmadan bazen iyi şeyler yapıyorken bile gider çok olumsuz şeylere aborde olursun. Ama sürekli iyi şeyleri ikame etmeye, kaldırmaya, dikmeye, buna biz ruhun abidesini ikame etme diyoruz. Ruhun abidesini, kalbin abidesini ikame etme diyoruz. Hazreti Pir bu mesele işaret ederken hayvaniyetten çık, cismaniyeti bırak, kalp ve ruhun dereceyi hayatına yüksel diyor. Demek ki meseleler hayvaniyete, yani bu türlü bir hayvani ruha bağlı bir yaşayışa bağlı götürülürse, cismaniyete bağlı götürülürse, bedene bağlı götürülürse, nefse bağlı götürülürse, bunların olmazsa olmaz yanları vardır. Tabii ihtiyaçlar gibi, su içme ihtiyacı gibi, yemek yeme ihtiyacı gibi. Fakat bunlar sizin hayatınızın merkezini teşkil edecek şeyler değildir. Hayatınızı onlara bağladığınız zaman kendinize hakaret etmiş olursunuz. Allah insanı ahsen-i takvime mazhar yaratmıştır. Onun mahiyeti meleklerden de ulvidir. Avalim onda pinhandır, cihanlar onda matvidir. Ve tez'umu enneke cirmün sagirun ve fike intevel alemul ekber diyor Hazreti Ali Keremallahu Hazretleri. Dolayısıyla böyle densiz şeylere, yeme, içme, yatma, istirahat etme, falana takılma, filana takılma, onlara esas gibi görme. Birer beşeri ihtiyaç halinde savma, sıyrılma başka bir meseledir. Hayatını tamamen onların üzerine kar, bina etme, bir bohemliğe kendini salma, bir zevk-ü sefaya kendini salma, bir şehvani duygulara kendini salma, insanın kendisine karşı en büyük hakaretidir. Kendini ayaklar altına alıp ezmesidir. Allah lekad halaknal insane fi ahseni takvim. Biz insanı ahseni takvime, eşi menende olmayan, adeta bir mirat-ı ilahi olarak yarattık.
O İbn Aclan'ın rivayet ettiği hadiste Hazreti Üstad birinci sözde izah ediyor onu. İnna Allaha halaka Adem ala suretir Rahman. Rahman Cenab-ı Hakk'ın zatının sıfatıdır. O surette yarattı. Yani bir mirattır insan.